Ahmet abiciğim bak tekrar abi diyorum.
İstiyor başka ne diyeceksin ki zaten Ahmet Bey diyebilirsin.
Asya kimmiş burada mafya? Gangster korkar eşkıyalar asla. Şeytanları taşla, akıl olmaz yaşla.
Sen onu bir hoparlörden kapat dersen senin de o zaman linç kampanyasında diğerlerinden ne farkın kalıyor? Yapma gözünü seveyim.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Bir şey söyledim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gerekirse toplumun bekası için, toplumun ahlakı için, ölen genç kızımızın ruhunun şad olması için değil sana feriştahına ayar veririm.
Hocam konumuz bu değil.
Peşin hem de peşin peşin. Niyetini bozma, kendine gel. Nezih kendine gel.
Bu Rasim nasıl bir adam, nasıl hain bir adam, nasıl sevimsiz bir adam? Benim cevabım şu, cevabım şu.
Hain değil mi ya? Nereye hain?
Özel tanısanız çocuk şerbet, üzüm şerbeti.
Tabii canım.
Ama televizyona çıktığı vakit
Hocam aynı şey Selim de geçerli. Selim millet bazen ekranda ruh hastası zannediyor.
Göz gözü görmüyor hep pus.
Gözünü seveyim ya. Çok ağır o ya.
Peki özür diliyorum. Fatih Terim'den özür diliyorum. Karton ve mukavvayı geri alıyorum.
Yedeme. Bitti. Ya Allah aşkına.
Fiberglass.
Hocam. Hocam ya yapma hocam ya.
Fiberglass var ya. Böyle plastik.
Vallahi ya. Sizden bir kardeşiniz olarak rica ediyorum.
Öyle karton.
Ritmi kalp atışlarımdan alıp da yazdım. Gelir ilhamım bu şarkıyla yanar göz kapaklarım. Kapaklarım.
Başkanınız demedi mi kardeşim geçen sene Şampiyonlar Ligi'ne hedef, Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna hedef gösteren, daha 2 gün önce de UEFA Avrupa Ligi'ne de kalsa kaybedeceğimiz bir şey yok diyen? Ya duyu organımız kulak da siz nerenizden dinliyorsunuz çok merak ediyorum.
Müziği niye mi? Çünkü yatırdım yatırdım çam dibine, batırdım batırdım tam dibine. Biri de demiyor bu da ne lan ibine. Bize laf yapma, önce bak geriye.
İnşallah Bayern'i de yenersiniz. Barcelona'yı da yenersiniz. Chelsea'yi de yenersiniz. Tabii kornerlerde mi yenersiniz? Offside'larda mı yenersiniz bilmiyorum da. Ondan sonra konuşuruz.
Çek bir nefes hadi boşta bir kes. İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşta bir ses hadi boş lafı kes yo. Dikkat et bu rap.
Şimdi gelelim Burak Efendi'ye. Sen kimsin be? Hamza Hoca'nın konumuyla ulan şampiyonluk maça çıkmışsın. Takımın 15-20 dakika sonra şampiyonluğun şampisini de geçmiş olacak.
Çok ayıp, çok ayıp oldu. Çok ayıp oldu.
Geçen hafta bir Emre Çolak olayı yaşanmış.
2 hafta önce.
Beyler şeyini sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor?
Bugün rapçi 1000 volt, aramızda seken sürtük sanki bana pimpon. Elinde liste rapçiler oluştu ilk 10. Hala gelip diyorsun bana benimle ilk
Sapık kardeşler. Gülmeniz falan bitti mi sapık kardeşlerim?
Ya siz hakikaten Sinan uyuma sen bu sapığa ya.
He?
Ya Sinan'a git ya.
Sapık kardeşler, işleri fesat kardeşler, güldüğünüz bitmi.
Uyuma
Ertem müdahale edeceğim mi ben mi müdahale edeyim?
Plaka cezası sistemde sarsılış. Göz görmez ki perde açık nasılmış. Bak insan ölmeden topraklar kazılmış. Savaşta anlaşma kanlarla yazılmış.
Bana Rıza'yı anlat.
Rize evet demiş. Galatasaray evet demiş.
Üçüncü tarafa bilmem ne yemek düşer.
Evet.
Korkma da gel hadi sor bize rap acep ne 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 net görünmez şu an çok karanlık biraz bek bek bek.
Rahat ol, boş ver bir rahat ol. Hiçe sayıp sana gülenler için bir savaş var ortada, rahat ol, boş ver bir rahat ol.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet.